Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bu güzel çıtı pıtı modelimizi paylaşacağız kısmet olursa. Görmüş olduğunuz gibi ben birkaç renk kullandım. Sizler dilerseniz iki renk üstünden çalışabilirsiniz. Oldukça kolay yapımı. Gerçekten örgüye yeni başlayan arkadaşlar bile çok rahat bir şekilde bu örgüyü örebilirler. Ön yüzden görünüşü bu şekilde. Arka yüzden de bakın tertemiz bir görüntüsü var. Aslında arkanın görüntüsü bile, yani şu deseni bile kullanılabilecek örgüler arasında. Şimdi vakit kaybetmeden örgümüze başlayalım. 35 ilmek attım ve 3,5 numaralı şiş kullanıyorum. 6 sıra haraşo dişi. Ne yaptım? Ben etek ucu için lastik ayırdım ve yan kısmında ön patlarımız var. Ön patlarımızı da kullanırken gene beyaz ipimizden yardım alıyorum ve 7 ilmek düz örgü örüyorum. Şimdi sizlerin 35 ilmek attığınızı, 6 sıra haraşo dişi ördüğünüzü ve esas başlangıç noktasına geldiğinizi düşünürsek birlikte başlıyoruz artık. 7 ilmek düz örgü ördükten sonra haraşolarınızı hangi şekil ördüğünüzü bilmiyorum. Düzden örerseniz gene düz örgü şeklinde devam edeceksiniz bakın. Bütün ilmekleri sonuna kadar düz öreceksiniz. Arka yüzde düz örgüyü bırakıp artık ters örgüye geçeceksiniz ki ön yüzde ne yapsın? Haraşo olarak karşımıza çıkmasın. Yani bizim sizden istediğimiz 6 haraşo dişinden sonra 2 sıra düz örgü örmeniz. Düz örgü örerken de normal standart ön yüzde düz, arka yüzde ters örgü örerek ön tarafa çıkan düz örgü desenini gerçekleştirmenizi rica edeceğim sizlerden. Görmüş olduğunuz gibi sizlerle beraber çok çok kısa bir video olacak aslında bu. Hemen birlikte örmeye devam edelim. Zaten 35 adet ilmeğimiz var. Bu arada örgünüzü örerken çok fazla kasmayın, sizden ricalarımdan bir tanesi bu. Eğer eliniz çok sıkı ise yarım derece şişinizi arttırabilirsiniz. Ben 3,5 numara kullanıyorum mesela şu anda. Knockout saten ile çalışıyorum. Beyaz rengim bu. Renkli olan iplerimiz Alize Baby Best. Sizin eliniz sıkı ise bu ipleri 4 numara ile çalışabilirsiniz. Bakın sıra sonuna neredeyse geldik zaten. Şimdi bir sıra düz ördükten sonra arka yüzde yapacağımız işlem bütün ilmeklerimizi ters örgü şeklinde örmek. Ters örgüyü de hemen göstermek istiyorum çünkü aramızda gerçekten örgüye çok çok yeni başlayan arkadaşlarımız var.
Bakın ters örgüde de ip ve şişim hep bana doğru bakıyor ve ilmeklerimin dibinde şöyle küçük topçuklar oluşuyor. Bunu bu şekilde yapıyoruz. Nereye kadar? Son 7 ilmek kalana kadar arkadaşlar. Bu arada ben renklerimi tekrardan ibaret örmeyi düşünüyorum. İlk ördüğüm renk sarı renk olduğu için ne yapacağım? Bu sıradan sonra sarı renk ile örgüme modelini kurmaya başlayacağım. O yüzden hemen sizlerle beraber hiç vakit kaybetmeden şöyle sıra başına kadar gidelim. Bu arada umarım anlatımlarımızdan memnunsunuzdur. Mümkün olduğu kadar detaylı anlatmaya çalışıyorum. Hiç örgü örmeyen arkadaşlarımızı da düşünerek kanalıma abone değilseniz eğer abone olursanız, destek olursanız, yorumlarınızı, o güzel yorumlarınızı, beğenilerinizi bırakırsanız çok çok mutlu olacağım. Bakın son 7 ilmeğim kaldığı bölümdeyim. Bu arada sizlerin de ileriki sıralarda aynı bu şekilde duracak ipleriniz. Ben özellikle çok renkli çalışmayı gayret ediyorum ki sizlere daha net gösterebilmek adına. Bakın bunların hepsini yukarıya aldıktan sonra bütün iplerimi, zaten beyaz iple çalışıyorum biliyorsunuz. Beyaz ipi alttan alıp hemen düz örgü şekline ipimi getiriyorum. Şişim de düz örgü pozisyonunda 7 adet düz ilmeğimi örüyorum arkadaşlar. 7 adet düz ilmeğimizi tamamladık ve ön yüze geçtik. Artık sarı iple öreceğimiz alana geldik. Hemen düz 7 ilmeğimi beyaz ipimle örüyorum ve modelimizin kurulumuna başlıyorum. Modelimiz bir ön sırada bir arka sırada örmüş olduğumuz örgü tekniğiyle başlıyor ve bitiyor. O yüzden mümkün olduğu kadar dikkatli dinlerseniz çok çok sevinirim. Kafanızı karıştıracak hiçbir şey yok. Hemen buradan sarı ipimi alıyorum aradan. Çünkü sarı ipimi ön tarafa aktarmam gerekiyor. Bakın ilk ilmeğimi ters örgü şeklinde örüyorum. Daha sonra ikinci ilmeğimi örmeden alıyorum. Sıradaki ilk ilmeğimi tekrardan ters örgü şeklinde alıp sıradaki ilmeğimi örmeden alıyorum. Bu sıra bundan ibaret arkadaşlar. Bir ters örgü, bir örmeden al. Bir ters örgü, Bir örmeden al şeklinde. Böyle ne yapacağız? Sıra sonuna kadar devam edeceğiz. Elinizi çok kasmayın. Şuradaki alanlar büzüşmesin. Amacımız örgümüzü gelişini örmek. O yüzden böyle sakin sakin, çok da geniş bırakmadan sakince örgümüzü ne yapacağız? Sıkmadan öreceğiz. Ön yüzdeki sıramızı bitirdiğimizde görüntü bu şekilde olacak arkadaşlar. Bir ilmeğimiz beyaz, bir ilmeğimiz sarı. O yüzden vakit kaybetmeden arka yüze geçelim. Arka yüzde neler yapacağız? Şimdi arka yüzde yapacağımız işlemler aslında çok kolay. İlk ilmeğimizi örmeden aldık. Hemen ikinci ilmeğimiz görmüş olduğunuz gibi beyaz ilmeğimiz ve düz ilmek olarak örüyoruz bakın. İpim ve şişim arka taraftaydı. Hemen ön yüze geçiriyorum ve şişimi de ne yapıyorum? Benden tarafa bakıp ters örgü. Beyaz ilmekler düz örgü, sarı ilmekler ters örgü şeklinde örgümüzü tamamlıyoruz. Bu şekilde ikinci sırayla beraber aslında modelimiz tamamen oturmuş oluyor. Bundan sonraki sırada yapacağımız gene ön yüzde beyaz ipimizle bir sıra düz örmek, arka sırada bir sıra ters örmek. Benim yapacağım işlem gri ipimle modeli kurmak, daha sonra devam etmek şeklinde olacak arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi model gerçekten çok çok kolay. Sadece ne olabilir? Hani kafanızı karıştırabilecek küçük ayrıntılar var. O da hani örgüye daha çok çok yeni başladıysanız eğer zaten sizlerin karşısına çıkacak. Beyazlar düz, sarılar ters örgü şeklinde devam edeceğiz. Şurada hemen hızlı bir şekilde örgümüze devam edelim. Anlatımdan memnun kaldıysanız kesinlikle ve kesinlikle yorum bekliyorum arkadaşlar sizlerden. Nokta dahi olsa lütfen koyun. Çünkü hem yorumlarınız hem de beğenileriniz bizler için çok çok önemli. Bu arada yeni örgülerin arayışı içerisindeyim. Hiç merak etmeyin. Aklınıza gelebilecek birçok örgü paylaşım sitesinden, Türk sitesi olsun, yabancı siteler olsun, buraları araştırıyorum ve gerçekten bu senenin trendi olabilecek örgüleri sizler için anlatmaya çalışıyorum. Bu arada görmüş olduğunuz gibi gene beyaz ipime geçeceğim. Bu şekilde geçtiğim zaman şöyle ayrılık olacağından dolayı ne yapıyorum? Muhakkak çaprazlıyorum arkadaşlar ki oradaki ayrılığı bakın şöyle birleştirmiş oluyorum. Aksi takdirde ne olacak? Örgünüz birbirinden tamamen ayrı duracak. Hemen ön yüzde de bitmiş halini sizlerle paylaşıp izninizi isteyeceğim. Başka bir anlatımda görüşmek dileğiyle diyeceğim. Kendinize çok çok iyi bakın diyeceğim.
Evet, böylelikle bakın modelimiz tekrardan ibaret demiştim. Arada kullandığımız o beyaz bir sıra geçiş fark edilmiyor aslında. Sadece ne oluyor? Bir sonraki sıraya geçiş için tabanımızı oluşturuyor. Örgülerinizin resimlerini bizlere gönderebilirsiniz. Instagram adreslerimi açıklama kısmına yazacağım. Benden şimdilik bu kadar. Görüşmek dileğiyle diyorum. Hoşça kalın.